Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması bir yarışmanın ötesine geçerek kadın girişimciliğini desteklemede bir marka haline geldi. Türkiye kadınların her dönemde sosyal ve kamusal alanda varlık gösterdiği çok özel bir tarihe sahiptir. Biz kadınlarımızın nasıl emsalsiz bir güç olduğunun farkında olan ve bu gerçeğe hürmet eden ekonomiden sanayiye, spordan sanata, siyasetten akademiye geldiğimiz her noktada kadınlarımızın alın teri var.
Burada bulunan her bir kadın kendi hayallerini gerçeğe dönüştürmek için zorlu yollardan geçti.
Kadın, birey olmaktan öte bir medeniyetin inşasının temeli, taşıyıcısı ve koruyucusudur.
Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması'nın 4. ödül törenini gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz.